Arkadaşlar, bugün sizlere hesabımı tanıtıyorum. Böyle karakterlerim var. İlk karakterlerden başlayayım dedim. İşte böyle karakterlerim var. Böyle karakterlerim var işte. Bunlar noob karakterleri işte. Ondan sonra kasaya gelince böyle böyle işte böyle çok var yani. Hesabıma yani ilk videom tanıtım videosu öyle işte. Bundan sonraki video kafadan vuruş videosu. Onu da çekeceğim. Böyle böyle işte. Şunu da açalım. Tanıtım videosu böyle oldu. Ondan sonra böyle arkadaşlarım var. Böyle işte. Burada bir tane kuzenim var. 3 tane hesabı var. Dur göstereyim hemen. İşte bir tanesi böyle tabletteki hesabı bu. Böyle 14 seviye. Ondan sonra öbür hesabı neredeydi? Dublör eskide kaldı. Aa, bu. Neyse. Lenem'in hesabı burada. Çevrim dışı. Böyle yani. Ondan sonra silahlarım. Böyle. Hareketlerim. Yani tüm hareketlerim burada. Şimdi kuzenim de oyuna girdi. Onu da çağırdım. İşte böyle. Bir dahaki video.
Ne güzel.